Türünüzün genetik çeşitliliğine ilişkin olarak 3 ana kategori mevcuttur: Melezler, hibritler ve rebridler. Melezler uzaylı ve insan genetiğini birleştirir ve bir uzaylı ruh matrisine sahipken, melezler, rebridler ve hibritler de uzaylı ve insan genetik kodlamasını paylaşır ancak bir insan ruh matrisine sahiptir. Buna karşılık, rebridler ruh matrisinden tamamen yoksun olan, ne insan ne de reptoid genetiğine sahip olmayan melezlerdir. Bu türleri ayırt etmenin ilk yolu gözlerinden geçer. Hibritlerin göz bebekleri genellikle yuvarlakken, sürüngen melezlerin göz bebekleri siyah, opak veya dikey olarak yarıktır. Rebridlerin tipik olarak koyu, göz bebeği olmayan gözleri vardır. Ek olarak parmak sayıları da gözlemlenebilir. Beşi insan soyunu belirtirken, dördü sürüngenleri akla getirir. Dışarıdan görülebilen erkek cinsel organları insan soyunu belirtirken, iç cinsel organları reptoid kökenli olduğunu gösterir. Genetik mühendisliği kapasitesi türler arasında farklılık gösterir. Giakahr ve Anuhazi'nin bu alanda uzmanlığı yokken, Maitreyi ve Kiili Tokurit genellikle Akari Mantis genetikçilerini çalıştırarak üstün başarı gösteriyor. Maitreyi, hizmetleri için yüksek bir fiyat talep ediyor. Giakahr'ın ödemeye isteksiz olduğu ancak çok az alternatifi olan bir maliyet. Genetik birleştirmenin sonuçları, varlıkları ruh matrislerine göre sınıflandırır. Sürüngenler, griler ve nagailer bireysel bir ruh matrisinden ziyade kolektif bir kovan bilincine sahiptir. Giakahr Drakonianlar, krom ve cıva gibi maddeler kullanan ruh kazıma olarak bilinen bir işlemle insan ruhlarını zorla çıkarmak için acı eşiklerini aşırı sınırlara zorlayan acımasız deneyleriyle ünlüdür. Çıkarılan ruhlar kapsül kaplarında saklanır ve yeni melez bedenlere yerleştirilir. Bu da onları tutsak edenlerin kontrolüne açık hale getirir. Bu deneyler ağırlıklı olarak Kuzey Amerika'daki yeraltı tesislerinde, özellikle de New Mexico'daki Dulce gibi askeri üslerin altında gerçekleştiriliyor. Hem fiziksel hem de fiziksel olmayan dünya dışı türlerin insanlarla başarılı bir şekilde melezleşebileceğini unutmamak önemlidir.
Gemi navigasyonuna gelince, insanlık uzay seyahati ve keşfi daha yüksek düzeyde bir ruhsal uyanışa ulaşmadan uzay araştırmalarına henüz hazır değil, uzaya vaktinden önce çıkmak, diğer barışçıl türler için risk oluşturabilir. Dünya insanları teknolojik olarak ilerlemeden ve uzay yolculuğuna çıkmadan önce açgözlülük ve güce olan açlıklarını aşmalıdırlar. Çünkü bu sadece kendilerini korumak için değil, aynı zamanda daha geniş galaktik istikrarı korumak için de gereklidir. Federasyon, Draconian İmparatorluğu, Maitreyi ve Orion İmparatorluğu'na karşı hassas bir dengeyi korumaya çabalıyor ve eğer insanlık tartışmalı bölgelerde kolonileşmeye ve madencilik yapmaya başlarsa, bunu kendi tehlikeleriyle yapacaklardır. Federasyon gemilerinin dış çevreyle temas halindeki dış katmanı, yoğunluk değişikliklerine tepki veren organik bir malzemeyle birleştirilmiş, dünyada bulunmayan eşsiz bir metalden oluşuyor, anlamak için duyarlı olmayan biyosentetik zekaya benzer. Kabuk olarak adlandırılan bu dış katman ile iç katı yapı arasında geminin uyum sağlama yeteneğini artıran bir boşluk yer alır. Dış katman, çevre yoğunluğuna uyum sağlamak için şekil değiştirerek boyutlar arası ve alt uzay yolculuğuna olanak tanır. Belleğe bağlı bu malzeme, frekans kayması biter bitmez, orijinal formuna geri dönerek hem parçacık darbelerine karşı koruma hem de yoğunluk şok dalgalarına karşı tampon sağlıyor. Bu tampon, gemi içinde sabit bir titreşim frekansı sağlar. Genellikle boyutlar arası frekans kısa yolları üzerinden seyahat ederken, yıldızlar arası navigasyon için çeşitli yöntemler mevcuttur. Bu birincil yöntemin yanı sıra diğer iki yaygın yaklaşım, kuantum rezonansa benzeyen yankı rezonansı, insan gözüne ışınlanmaya benzer ve bilince dayalı navigasyondur. Bazı türler bilinç yolculuğu için doğal yetenekleri kullanırken, bazıları geminin sistemine bağlı kafa implantlarına ihtiyaç duyar. Kullandığım teknolojide varış noktası koordinatları belirlenip kilitleniyor ve avuçlarımız da koltuğun her iki yanında bulunan iki altıgen komut sayesinde ister boyutlar arası ister süreklilik dışı olsun itiş gücünü seçebiliyoruz. Yaklaştığında kısa mesafeli navigasyon için gemiyi çalıştıran silindirik iyonize plazma modülü tarafından desteklenen çekirdek motor görevi devralır. Merkezi bir konuma sahip olan bu plazma çekirdeği aynı zamanda hava geri dönüşümü, aydınlatma, erişim rampaları ve tıbbi bölmeler gibi yaşam desteği ve lojistik sistemleri de sağlıyor.
Daha uzun yolculuklar için gemiyi iyonize bir bulut olarak çevreleyen fuel olarak bilinen uzay sürekliliği içindeki ortam enerjisini yakıt olarak kullanıyoruz. Navigasyon, sekizgen kontroller aracılığıyla pilotun implantasyonuyla senkronize edilir. Gizlenme yetenekleri bizimki de dahil olmak üzere çoğu gemide standarttır. Gizleme yöntemleri değişiklik gösterir. Bazıları parçacıkların yeniden düzenlenmesi yoluyla kamuflaj kullanır, moleküler şekil değiştirmeye benzer. Diğerleri çevreyi yansıtmak için parçacık yansımasını kullanır. Ve bazıları farklı bir yoğunluğa geçmek için bir frekans bulutu oluşturur. Gezegensel atmosferlerde bu, geminin etrafında yoğunlaşmaya neden olarak bulut benzeri bir görünüm oluşturabilir. Çoğu zaman gökyüzünüzdeki sıradan bulutlar gibi görünen şeyler aslında kamufle edilmiş teknolojidir. Işınlanma, molekülleri bir konumdaki maddeden arındırıp yeni koordinatlarda yeniden maddeleştiren kuantum moleküler aktarımını içeren bir süreç olan yankı rezonansı yoluyla gerçekleştirilebilir. Dünyadaki yaygın inanışın aksine bu görünür bir ışık ışınını içermiyor. Kaçırılanlar tarafından sıklıkla bildirilen ışık ışınları aslında yoğun bir frekans alanından oluşan anti-yerçekimi ışınlarıdır. Bu nedenle felç sıklıkla nakliye sırasında meydana gelir. Yüksek yoğunluklu varlıklar da uzaktan bilinci kullanarak galaksiler arası operasyonları mümkün kılabilir. Bazı türler, yalnızca kendilerinin çalıştırabileceği, tamamen organik malzemelerden yapılmış ve bilinç odaklı teknolojiye dayalı gemiler üretmiştir. Uzayda harmonikler ve frekanslar yoluyla inşa edilen bu kaplar, bilim kurgunuzdaki kavramlara benzer şekilde bir tür yapay zeka bilinciyle canlandırılıyor. Pilotlarının bilincinin frekans imzasına uyumlanmış canlı varlıklar haline gelirler.